Bu mesaj Türkiye'nin ayağını kaldırmaya yeltenen kim varsa direkt onlaradır.
Hep köle misali zincire vurdun. Ben sana dost oldum, sen düşman oldun.
Ferdi Tayfur'lu yürüyüş videosu paylaşmıştı. Ardından başlayan tartışmalarla ilgili ilk kez konuştu.
Bir şeyi söylemek istersem muhatabına doğrudan söylerim. Hiç kimse çalı dibi yoklamasın, deve izi saymasın, niyet okuculuğuna da teşebbüs etmesin. Hazine ve Maliye Bakanımızın da her zaman arkasındayız. Türk vatandaşından kaldığı otelde 120 avro milliyet farkı olan sömürge kuklalarıyla görülecek işimiz vardır. Yürüyüş yaptığım videonun yayınlanmasından hemen sonra zoraki anlamlar çıkaranlar, çarpık değerlendirmeler yapanlar, polemik üretenler, şimdi kulağınızı açıp beni dinleyiniz. Adını bile hatırlamadığım bir küsurat partisinin sözde başkanı Kobanili Ahmet, sen de özellikle dersini almalısın. Bir şeyi söylemek istersem muhatabına doğrudan söylerim.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin meclis grup toplantısında hitap etti. Cumhur İttifakı sonuna kadar var olacaktır, ayakta kalacaktır dedi.
Cumhur İttifakı sonuna kadar vardır. Var olacaktır ve ayakta kalacaktır. Ahlaki tutarlılığın, ilkeli tutumun, vatansever ve milletsever duruşun mümeyyiz ve müstesna markası olan Cumhur İttifakı, siyasi istikrarın kökleşmesinde, yüksek hedeflerin uyanışında muazzam bir rol oynamıştır. Cumhur İttifakı, Türk devrinin serdengeçti yüreği, kabuğunu kırıp cihan ve uzay hakimiyetine gözünü diken aziz millet varlığının sevdalısı ve o varlığın önüne düşüp muhteşem bir istikbale taşıyan kılavuzudur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini sorgulayan, yargılayan, karalayan, çevrelerin asıl kaygı ve korkusu uyanan devin ayağa kalkması, küresel ve bölgesel hadiseler karşısında sözü geçen, ne diyeceğe merak uyandıran bir Türkiye'nin doğuşudur. Doğum sancılı olsa da doğan kudret lider ülke Türkiye'dir.
Bahçeli, Türkiye'nin boşa geçecek zamanı olmadığını ifade etti.
Cumhur İttifakı hesap yapanlara mecbur ve mahkum değildir. Biz siyaseti mertçe yaparız, adam gibi yaparız, yalan ile yol alınmayacağını çok iyi biliriz. İsrail'in safına geçip Cumhurbaşkanlığı kabinesini yaylım ateşine tutan müflisleri önce millete sonra da Allah'a havale ederiz.